Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlere arkadaşlar bir tane çocuk geldi, benim videoma yorum yaptı. Bakın ne yazmış. Bunların bir facecam kullanıyor. Bana ne laf atıyorsun? Mavi Slime'ın insanından fotoğraf almışsın. Fotoyu zaten arkadaşlar, adalar facecam kullanan yok. Ben de benden çalmadın mı videoyu dedim. Bakın arkadaşlar, en son 8 gün önce yazmışlar ve videoyu gönderdiğim tarihte zaten burada gördüğünüz gibi nerede? Ha, 21 Haziran göndermişim. Bakın. Değil mi? Burada gözüküyorsunuz. Sonra bir de bu çocuğun kanalına gidelim. Bana yorum yazmış.
I know what you want, girl. Let me be the one to hold your hand forever. We be good together.
Karakterleri benden almamış ama benden çalıntı arkadaşlar.
I'll make you feel special, help you feel less stressful.
Oğuz Aslan Adalı benden çalmış arkadaşlar. O at kafasını da benden komple çalmasın diye değiştirmiş. Bakın zaten burada bir tane çocuk kanka bunlar zaten facecam kullanarak video çekiyorlar demiş. Ben de ne yapayım, 50 tane sistemi gezeyim yazmış, görüyorsunuz. Ben de dedim ki ben gezdim ama. Arkadaşlar, benim videomdan ilham aldı, kötü yorumlar yazmayın. Benimkine yazmadınız dedim.
What you want, girl. Let me be the one to hold
26 Haziran, yani 3 gün önce göndermiş.
Kim bilir ne
Gördüğünüz gibi. 3 gün önce gönderdim. Ve benden kopya çaldı ve bana geliyor facecam kullanarak yazıyor diyor. Arkadaşlar, lütfen bana destek olur musunuz? Benim videomu çaldı.